Düşünün ki bir adam içki içse, Müslümanın dediği hale, gayrimüslim ise içsin içebildiği kadar. Onların günahı, onların isyanı, onların cehennemi ayrı. Onların hesabı ayrı, kafir. Fakat ben Müslümanım dedikten sonra içki içmek mi? Allahu Teala buyuruyor ki, لَا ve الصَّلَاةَ وَاَنْتُمْ سُكَارًا Sarhoş olduğunuz halde, vücudunuzda midenizde ve kan dolaşımınızda, kan damarlarınızda bir tek içki damlası alkol bulunduğu müddetçe benim huzuruma yaklaşmayın, benimle hiçbir alakanız yoktur buyuruyor. Bir adam ağzına bir damla içki koysa, o içki vücudundan çıkıp zahil oluncaya kadar o adamın kalbinden iman kalkar, askıda muallakta bekler. O anda ölse iman İçki. E ben Müslümanım dedikten sonra bu içkiyle alakası ne Müslümanın? Ben Müslümanım dedikten sonra içkiyle uzak yakın ne alakası olabilir Müslümanın? Ama Yahudiyim diyorsa tamam şarapla yıkansın. Onun cezası cehenneme ayrılır. Ama Müslüman katiyen alkolle, içkiyle, içki satılan dükkanla, gazinoyla, restoranla, lokantalarla düğünlerle, nikahlarla, merasimlerle, toplantılarla hiç bir alakası olamaz. Mümkün değil. Hazreti Ali Yül örnek almak lazım. Radıyallahu anh öyle diyor. Parmaklarımdan birisinin üzerine bir damla içki dökülse, Allah'ın huzuruna içki dökülmüş bir parmakla çıkmamak için vallahi parmağımı kökünden keserim diyor. Sakınmışlar mı efendim? Haramdan sakınacaksın. Ama ben Müslümanım diyorsan tabii, hep burası çok önemli. Efendim biz de Müslümanız deyip de cebinde içki şişesi taşıyan bu merkez kim oluyor? İnsan Müslüman olduktan sonra haramların eşeği olmayacak. Haramların hammalı olmayacak. Haramların merkezi olmayacak. Haramların efendim hamulesi olmayacak. Başka türlü izah